Gel bebeğim, gel bebeğim, buraya gel. Gel buraya. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Ye bebeğim. Ye bebeğim. Bebek. Gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gel bebeğim. Gel bebeğim gel. Gel hadi gel. Gel buraya gel. Gel buraya o zaman gel. Gel gel gel. Heh. Hadi bakalım. Hı. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Gel bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Bebeğim iç bebeğim. Hı. İç bakalım. Hadi. Sen de iç, sen de iç. Geç. Hadi bakalım. Önce bebek içsin sonra sen. Tamam mı? Hadi bakalım ye bebeğim. Gel. Gel burada gel. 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 Hı. Tamam. Hadi bakalım yesinler içsinler. Gel. Gel burada ye. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Ye bebeğim. Hadi bakalım. Oy yerim onun ağzını. Oy yerim onun ağzını. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Ha. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Ye bebeğim. Yesin benim tatlıcığım. Yesin. Oğlum gel. Gel gel gel. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Oh ye bebeğim hadi bakalım. Benim yavrum burada yesin hadi bakalım. Benim yavrum burada yesin. Hadi bakalım. Hı. Kıtır kıtır yesinler. Bebeğim gel. Gel bebeğim. Mamamızı koydum gel. Gel bakalım gel. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Al bebeğim. Heh, heh. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel. Gel. Bak orada maman. Heh. Hadi bakalım yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Gel. Pıs, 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 pıs. Gel. Gel oğlum. Gel. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin.